Merhaba arkadaşlar, yeni saçlarımı tanıyamayanlar olduysa ben Serdar Acar. Bugün size haksız rekabet anlatacağım. Çoğunuzun en çok sevdiği rekabetlerden birisi de futboldur. Sevmeseniz de zaten bilirsiniz, değil mi? Top yuvarlaktır, maç 90 dakikadır. Yani bu oyunun bazı kuralları var. Bir de oyunun içerisinde yapılan mücadelenin bazı kuralları var. İşte elle oynama, rakibine faul yapma, bunun gibi. O zaman iki çeşit kuraldan bahsediyoruz. Bir, oyunun kuralları; iki, mücadelenin kuralları. Ticari rekabet de işte böyledir arkadaşlar. İki çeşit kuralımız vardır. Bunlardan birincisi oyunun kuralları. Yani serbest rekabet, rekabet hukuku, antidumping sınırlamaları, ihracat kontrolleri vesaire gibi. Bu derste bunlara hiç girmeyeceğim. O konuda bir ek ders yapacağım. Bu dersteki konumuzsa tamamen özel hukuk, rakipler arasındaki mücadelenin kuralları. İşte bu rekabetin haklı olanı vardır, bir de haksız olanı vardır. Görelim. Mesela cep telefonu olsun. Kim var? Apple var, Samsung var. En meşhurları bunlar. Peki biz tüketiciler olarak, piyasa olarak onlardan ne bekleriz? Temiz rekabet bekleriz. Buna ticaret hukukunda dürüst rekabet diyoruz. Diyelim ki Apple rekabette öne geçebilmek için daha kaliteli ürünler üretti. Peki Samsung ne yaptı? O da fiyatları düşürdü ve bunlar bu rekabete bu şekilde devam ettiler. Daha kaliteli şeyler ürettiler ve daha düşük fiyat istediler. Var mı problem? Yok. Zaten olması gereken şey de bu. Fakat bu her zaman böyle olmaz. Diyelim ki bunlar temiz rekabet yerine kirli rekabet, dürüst olmayan rekabet yapmaya başladılar. Biri diğerinin ürünleri hakkında ya da finansal gücü hakkında asılsız dedikodular çıkardı. Öbürü gidip para verip onun adamlarını ayarttı. Bir iki rakibinin patentini çaldı. Bu gibi şeyler yapmaya başladılar. Şimdi bizim istediğimiz rekabet bu mu? Hayır, değil. O zaman rakipler arasındaki bu rekabetin düzenlenmesi lazım. İşte bunu düzenleyen kurallar setine haksız rekabet diyoruz. İsviçre, Almanya gibi bazı ülkelerde ayrı özel kanunlar görebiliyoruz. Biz bunları alıp ticari işletme bahsine koyduk. Dolayısıyla bu hükümler sanki bulundukları yere monte edilmiş gibi duruyorlarsa, böyle bir izlenim veriyorlarsa sebebi budur. Fakat nerede olduğu çok da önemli değildir. Pek çok ülkenin 1800'lerin sonlarından itibaren bu konuyu düzenlediklerini görüyoruz. Tabii iki rakip arasındaki bu tür davranışlar çoğu zaman ikisiyle sınırlı kalmaz. Bütün bir piyasayı ya da belli bir sektörü etkileyebilir. Aynı şekilde müşterileri de etkileyebilir. O nedenle 50'li yıllarda iş örgütlerine ve müşterilere çeşitli dava hakları veren bir genişleme yaşandı.
Yine 90'ların sonu ve 2000'lerin başında haksız rekabete dair kurallarda ikinci bir genişleme yaşandı. Biz de tabii İsviçre, Almanya gibi ülkeleri takip ettiğimizden aynı genişleme bizde de söz konusu. Bakın burada sarıyla işaretlediğim hükümler 56 tarihli kanunumuza ait. O zamanki düzenleme bu kadardı. Halbuki yeni ticaret kanununda bu maddeye önemli ilaveler yapıldığını görüyoruz. Ne görüyoruz? İlk fıkrada diyor ki bu haksız rekabet hükümlerinin amacı neymiş? Bakın sadece rakipler demiyor. Bütün katılanların menfaatine dürüst ve bozulmamış bir rekabetin sağlanmasıdır. Nitekim ikinci fıkraya bakınca bunu hemen görüyoruz. Ne diyor? Buradaki hükümler evet rakipler arasındaki ilişkileri yine düzenler, yani rakip-rakip ilişkisi, fakat tedarik eden ve müşteri arasındaki davranışları da düzenler. İşte burası yeni. Nitekim birazdan dava haklarına gelince bunu tekrar göreceğiz. Yalnız şunu da bilmek lazım. Rekabetin asıl kuralları, yani top yuvarlaktır, maç 90 dakikadır gibi oyunun kurallarını düzenleyen kamu hukuku kuralları vardır. Yani rekabet kanunu vesaire gibi, o konuda zaten dediğim gibi ek ders yapacağız. Şimdi haksız rekabetin kanuni tanımına geçmeden önce şunu da bilelim. Bu kurallar işin özel hukuk yönüyle alakalıdır ve Borçlar Kanunu'na ait bu başlıklara bakarsak haksız rekabetin nihayetinde bir haksız fiil olduğunu açıkça görürüz. Dolayısıyla bu dersteki bütün açıklamaları bu niteleme altında dinlerseniz daha yararlı olur ve hemen bir bilgi daha vereyim. Çoğu öğrenci haksız rekabetle rekabet yasağını birbirine karıştırır. Bunlar farklı şeylerdir. İlk farkları da nitelik farkıdır. Haksız rekabet bir haksız fiildir. Zaten bu konuda detaylı bir örnekte yapacağız. Peki bu hükmü neden buraya koydum? İşte bunu göresiniz diye. Bakın ilk fıkrada kısa bir tanım da var ama ona hiç girmeyeceğim. Çünkü ikinci fıkrada gördüğünüz gibi ticaret kanunu hükümleri saklı tutulmuştur. Şimdi gelelim ticaret kanunundaki tanıma. Ne diyor? Dürüstlük kuralına aykırı olan davranışlar ve ticari uygulamalar haksızdır ve hukuka aykırıdır. Bilhassa da aldatıcı olan davranışlar ve ticari uygulamalar haksız rekabet sayılır. Ve bu davranışlar ve ticari uygulamalar rakipler arasında olabileceği gibi tedarik edenler ile müşteriler arasındaki ilişkiyi de etkileyebilir. Gördüğümüz gibi çok geniş kapsamlı bir tanım verilmiş. Bu geniş kapsamlı tanımı aslında çoğu zaman kullanmayız arkadaşlar. Çünkü şimdi göreceğimiz 55. madde ki bakın bu çok uzun bir maddedir. Burada bir sürü örnek var. Bunlar piyasada en çok karşılaşacağımız haksız rekabet örnekleridir. Dolayısıyla direkt bir hüküm olan yerde kalkıp da tanım maddesinin içerisinde hüküm aramayız. Ama Öyle bir örnekte karşılaştık ki 55. maddeyi aradık, taradık ve hiçbir hüküm bulamadık. O zaman ne yapacağız? Haksız rekabet yoktur diyerek işin içinden çıkamayız. Açıp tanım maddesine bakarız. Şimdi gelin 55. maddedeki örneklerin neler olduğunu görelim. Bakın kenar başlıkta da yazıyor zaten. Dürüstlük kuralına aykırı davranışlar ve ticari uygulamalar. Başlıca örnekler şunlardır. A grubu örnekler dürüstlük kuralına aykırı reklamlar, dürüstlük kuralına aykırı satış yöntemleri ve diğer hukuka aykırı sayılan davranışlar. Nelermiş bunlar? Bakın 1 ve 2'yi beraber koydum. Rakibini kötülemek ya da kendini yüceltmek. İkisi de aynı kapıya çıkar. Birini deminki örnekte görmüştük zaten. Yani diyor ki yalan söyleme ve yanıltıcı beyanlarda da bulunma. Ne hakkında? Rakibin kendisi hakkında, malları hakkında, iş ürünleri, fiyatları, faaliyetleri, işleri vesairesi hakkında. E peki doğruyu da söylemeyeceğiz mi? Söyle ama gereksiz yere incitici olma. Diyelim ki Xiaomi yeni bir telefon yaptı ve dedi ki bu telefonun iPhone'dan fazlası vardır, eksiği yoktur, üstelik de fiyatı 5000 liradır dedi ve ekledi. Apple sizi kazıklıyor. Şimdi bu doğru mu? Vallahi belki de doğrudur ama bu böyle söylenmez, gereksiz yere inciticidir. Başka bir örnek, bakın buradaysa belli birini kötülemek suretiyle üstünlük kurma yok ama ne var? Sanki bir payeye sahipmiş gibi yalan söyleyerek ya da insanları yanıltarak üstünlük kurma var. Mesela hak etmediği halde ISO 9001 logosu kullanmış. Bunu gören ne zanneder? Demek ki ISO kurumunun kalite testinden geçmiş, kurum bunu denetlemiş, yani bunun malları ya da hizmetleri belli bir kalite standardına sahip zanneder. Diyelim ki bir araba üretmiş ve hak etmediği halde Euro NCAP 5 yıldız logosu koymuş. Dolayısıyla hem tüketiciyi mağdur etmiş hem de bu standarda sahip olan diğer üreticileri mağdur etmiş. Ya da sıradan bir vitamin üretmiş, üstüne Covid-19'a karşı Türk Tabipler Birliği'nin tavsiyesidir yazdırmış. Halbuki öyle bir tavsiye yok meydanda. Geçelim yine meşhur örneklerden birisi iltibas. Bu gördüğünüz efsane bir üründür arkadaşlar. Aslında eski orijinal şişesini aradım ama bulamadım. Gerçi çok da fazla değişmemiş. Anneleriniz ürünün markası ne olursa olsun cam temizleme deterjanına camsil derler. İşte 80'lerin sonunda uyanık bir adam kalkıp bu plastik şişenin aynısını yapmış. İçine de yine aynı mavi bir deterjan koymuş ve üstüne de al sil yazmış. Tabii pek çok insan da bunu camsil sanıp satın almış. 93 senesinde bir Yargıtay kararında bunun haksız rekabet olduğuna karar verildi. İltibas işte budur. Tıpkı parazit gibi başkasının çalışıp çabalayıp büyük yatırımlarla meşhur ettiği bir ürünle benzerlik kurarak para kazanmaktır. Zaten bunun için Yargıtay kimi kararlarında iltibasa parazit rekabet de der. Yine 90'larda bilhassa çikolata, bisküvi gibi ürünlerde iltibasa çok rastlardık. Tabi iltibas için O ürünün hedef kitlesine bakarız. Mesela bir deterjansa bu, ev kadınları iki ürünü karıştırabilir mi diye bakarız. Yoksa kimya mühendisleri karıştırabilir mi diye bakmayız. Bir başka örnek karşılaştırmalı reklam. Karşılaştırma derken iki türlü olabilir. Ya size aşağı yukarı denk olan bir ürünü kendi ürününüzle karşılaştırıp yerin dibine batırırsınız. Bu şekilde olabilir. Ya da sizi hiç kimsenin tanıdığı ettiği yoktur. Fakat tanınmış bir ürünle kıyas edip ben de onun kadar iyiyim dersiniz. Direkt örnek üstünden gidelim ve kanunu daha sonra görelim. 2006 yılında Audi Güney Afrika Yılın Arabası ödülünü aldı ve bunu da bir reklamla duyurdu. İşte burada gördüğünüz aynı posterdir. BMW bunun aynısını bastırdı ve üstüne de Audi'yi tebrik ederiz yazdırdı. Fakat imza kısmına bakarsanız 2006 Dünya Yılın Arabası ödülü sahibi BMW yazdığını görürsünüz. Tabii Audi altta kalmadı, o da bir şeyler yaptı ve reklam savaşları iyice kızıştı. Bu aşamada Subaru tartışmaya katıldı. İşte görüyoruz, Audi ve BMW'yi güzellik yarışmasındaki başarıları için tebrik ederiz. 2006 en iyi motor ödülü sahibi Subaru yazıyor. Ardından Mercedes bir kamyonla rekabete karıştı. O da dedi ki sürüş zevkini ayağınıza kadar biz getiriyoruz. Tabii bu iş burada kalmadı ama çok da uzatmayalım. Bir ara iki marka arasında bir satranç polemiği çıktı. Bu en solda okuyamadığınız reklamda Audi yine bir şeyler diyor ve sıra sende şeklinde bitiriyor. Ortada BMW ona cevap olarak efsane M3'ü koymuş ve şahmat demiş. Sağda da Audi buna karşılık R8 koymuş ve senin piyonun bizim şahımıza denk değildir demiş. BMW de onun üstünde bir Zeppelin uçurmuş ve orada da Formula 1 aracı var ve üstünde de tabii oyun bitti yazıyor. Karşılaştırmalı reklam bizde nasıl diye sorarsanız Türkiye'de bu işin kompetanı Ayşe teyzedir arkadaşlar. Bu teyzemiz 20 yıldır çamaşır yıkar ve hiç kimsenin çıkaramadığı zorlu lekelere karşı yürüttüğü amansız bir savaşı vardır. Hatta bir de sloganı vardır. Bu iş tam Ayşe teyzeye göre. Görelim.
Bu tam Ayşe teyzeye göre bir iş. Yıpratmadan beyazlatmak kolay değil Ayşe teyze. Aceyle kolay.
Ucuz çamaşır suları yıpratırken Ace'nin doku koruma sistemi çamaşırlarınızı yıpratmadan beyazlatır.
İşte sağlam beyaz.
Dikkat ettiyseniz ucuz çamaşır sularıyla Ace'yi karşılaştırdı. Yani kimle kimi kıyasladığı aslında belli değil. Bunun bir de tam tersi vardır. Bu kez buraya pahalı deterjan koyarsınız ama kim olduğunu söylemeyeceksiniz. Buraya da ABC adlı deterjanı koyup her ikisiyle de eşit miktarda çamaşır yıkadıktan sonra sloganı yapıştırırsınız. Neden daha fazla ödeyesiniz?
Şimdi neden böyle diye 5. bentte baktığımızda sanki buraya kadar gördüğümüz kurallara uymak kaydıyla karşılaştırmalı reklam yapılabileceği izlenimi edinebilirsiniz. Fakat ticari reklam ve haksız ticari uygulamalar yönetmeliği diye bir düzenleme var arkadaşlar. Bu esasında tüketici kanunu uyarınca çıkarılan bir yönetmelik olmakla beraber bizi de ilgilendiriyor. İşte bakın, merak edenler bu maddeyi okuyabilirler. Fakat ne diyor diye sorarsanız o yasak bu yasak, kısacası başınızı derde sokmaktansa karşılaştırmalı reklam yapmasanız iyi edersiniz. Dolayısıyla bizim reklamların sıkıcı olmasının sebebi biraz da budur. Bu yönetmelik uyarınca görev yapan reklam kurulu diye özel bir kurul da vardır. Cezaları da bu yazar. Tabi burada şunu da söylemek lazım. Bu reklam kurulu tek işi karşılaştırmalı reklam değildir. Geçenlerde hayırlı bir işe de imza attı. Hatırlayacaksınız, okulların koronadan ötürü tatil olduğu hafta bazı internet sitelerinde 80 liraya 100 liraya makarna satanlar vardı. İşte onların hepsine yüksek cezalar yazdı. Diğer bir örnek, seçilmiş bazı malları tedarik fiyatının altında satmak. Mesela filan markette bu hafta sonuna özel dana kıyma 15 lira reklamında olduğu gibi. Normalde 15 liraya kıyma mı var? Tabii ki yok. Olmadığı için de bilhassa ev hanımları ne yapıyorlar? Koşa koşa kıyma almaya gidiyorlar. E tamam, kıyma belki 15 lira ama diğer bütün ürünlere fiyat etiketi yerine maşallah taktıkları için o kapıdan dışarı 1000 liradan aşağı çıkamıyorsunuz. Ne bu? Kıymadan kar ettik. İşte kanun diyor ki bu takım numaralarla insanları kandırma. Bu 7 ve 8 için tek örnek vereceğim arkadaşlar. Mesela gene aynı markettesin, kasaya gittin diyelim. Önünde bir tane müşteri var. Adam tam parasını ödeyecek, poşetini alıp gidecek. Kasiyer diyor ki efendim 300 lirayı geçtiğiniz için Şahin sucuk 30 lira. Adam tabii soruyor normalde kaç lira? Kasiyer diyor ki 50 lira. E şimdi normal şartlarda sucuk alırken ne yaparsın? Sucuk reyonuna gidersin. Şahin kaç lira, Cumhuriyet kaç lira, Polonez kaç lira diye bakarsın. E peki bu müşterinin kasada bunu yapma şansı var mı? Yok tabii ki, ama kafası karıştı ya bir kere. Kasiyer hemen diyor ki ama isterseniz kırlangıç zeytinyağı da 55 lira, o da 75 liradan düştü. Hadi bakalım buradan yak. Tabii bir de arkanda benim gibi oflayıp puflayan sabırsız müşteriler varsa yani ne var? Zaman baskısı var. Dolayısıyla adam diyecek ki al şu 30 lirayı ver sucuğu deyip oradan uzaklaşacak. İşte bu nedir? Saldırgan satıştır. Saldırgan satış olması için illa üstünüze saldırmaları gerekmez. Gerçi onu da yapanlar vardı. Mesela çok eskiden Topkapı'da otogar varken orada bir takım tellallar çalışırdı.
Abi nereye gidiyorsun diyerek kolunuzdan asılırlardı ve eğer ellerinden kurtulamazsanız Burdur'a gidecek olan adamı Erzincan'a yollarlardı. Ek edimlerin de gene pek çok çeşidi vardır. Mesela bana kalırsa GSM şirketlerinin tarife paketlerinde ya da taahhütlü hizmetlerinde bol miktarda haksız rekabet bulabiliriz. Fakat bunlar çok enteresan şirketler oldukları için o konu birazcık karışıktır. Geçtik 9 ila 12 nolu örnekler bilhassa taksitli satışlar ve tüketici kredileri hakkındadır. Kısacası diyor ki müşteriyi kandırma, müşteriyi yanıltacak işler yapma. Bunlar çok karışık değil, uzamasın diye buraya bırakıyorum. Kendiniz okursunuz. Şimdi B grubu örneklere geldik. Bunlar bilhassa uzun süreli ilişkilerde başkasının müşterisini çalmak hakkındaki örneklerdir. 1 ve 4 nolu bentlerden bahsediyorum. Mesela 2000'lerin başında ve hatta 2010'lara kadar bir kredi kartı çılgınlığı vardı. Deminki örnekteki zavallı kasiyerler gibi genç bankacılara çok eziyet ederlerdi ve onları cadde sokak gezdirip her önüne gelene kredi kartı vermelerini isterlerdi. Tabi kısa sürede ne oldu? Herkesin 7 tane kredi kartı oldu. Fakat zavallı kızcağız gelmiş, yalvar yakar 8.'yi vermeye çalışıyor. Dolayısıyla adam da diyor ki evladım hadi senin hatırın için alayım ama benim cebimde zaten 7 tane kart var. Hepsinin üstünde de 36 ay taksit var. Kız da bu aşamada diyor ki hiç merak etme amcacığım, o taksitlerin hepsini bizim karta aktarırız, ötekileri iptal edersin. İşte bunu çok yaparlardı. Çünkü ne kadar banka varsa yabancılara satılmış ama doğru dürüst bankacılık kuralları konmamış. Dolayısıyla bu kadar çok insanın gırtlağa kadar borca girmesinin sebebi de budur. Her neyse bugün böyle şeyler yapamıyoruz. Bazen lazım olsa bile yapamıyoruz. Çünkü diyelim ki A bankasına çok kızdınız ve artık onunla çalışmak istemiyorsunuz. Fakat kartınızda da 8 aylık taksit var. İşte bu taksit bitinceye kadar o kartı kapatamıyorsunuz. Başka bankaya taksitleri aktaramıyorsunuz. Çünkü bankalar haksız rekabet olur diye korkuyorlar. Geçiyoruz 2 ve 3 nolu bentleri. Siz buradan okurken ben de bir örnek vereyim. 2006-2007 yıllarında Formula 1'de kıyasıya bir rekabet var. İşte Michael Schumacher, Alonso, Raikkonen gibi efsane pilotlar var. Tabii takımlar arasında da aynı şekilde kıran kırana bir teknoloji yarışı var. O günlerde Ferrari biraz önde, onun dışında Mercedes-McLaren ortaklığı var. Bir de Renault takımı var. Fakat bir gün acayip bir skandal çıktı. Teknoloji casusluğu skandalı çıktı. Meğer Ferrari'nin eski mühendislerinden birisi bir sürü gizli bilgiyi almış, McLaren'e satmış. Tabii öyle mi böyle mi derken bayağı bir zaman geçti. Bir takım davalar açıldı. Basın uzun süre bunu konuştu. Sonunda McLaren ciddi bir para ödedi ve sezondaki puanları da silindi. Demek ki başkalarının adamlarını ayartmak, bu şekilde onları işlerini aksatmaya teşvik etmek ya da rakibin iş sırlarını ele geçirmek, işte bunlar dürüstlük kuralına aykırı sayılıyor, haksız rekabet oluyor.
C grubu örnekler başkasının iş ürünlerinden yetkisiz yararlanmaktır. Bu iş ürünü çok geniş bir kavram sevgili arkadaşlar. Teklif, hesap, plan vesaire her şeyi kapsar. Mesela deminki örneği buraya da sokabiliriz. O çünkü oradaki mühendis eski bir Ferrari çalışanıydı. Ve yine McLaren açısından da bakın ikinci bentte ne diyor? İlle de oradaki çalışana bir menfaat temin edip onu ayartması şart değildir. Söz konusu iş sırlarından yetkisiz şekilde yararlanmış olması haksız rekabet için yeterlidir. Fakat burada başka bir önemli konuya geçelim ve haksız rekabetle rekabet yasağı arasında ne fark olduğunu görelim. Şimdi diyelim ki bir üretici, bir de bunun ticari mümessil vesaire gibi bir temsilcisi olsun. Bu üretici ne yapar? Bir takım gizli bilgileri temsilciye verir. Çünkü bir kimya fabrikası söz konusuysa, bu da fabrika müdürüyse nasıl üretim yapacağını bilmesi lazım. Ya da bir satış müdürüyse eğer hangi malı kime satacağını bilmesi lazım. Ama ne istiyor ondan? Bu bilgileri gizli tutmasını, amacı dışında kullanmamasını istiyor. Ne gibi mesela? İşte bu bilgileri alıp da benim rakiplerime satma. Yahut da kendi adına başka bir şirket kurup da bu bilgileri kullanma. Kısacası bana karşı sadık ol, benimle rekabet etme diyor. Neye göre diyor bunu? Aralarındaki sözleşmeye göre. Bakın sözleşme bir bağdır. İki tarafı da birbirine bağlar. Ha tabii bu adam bir ticari vekil, acente yahut da bir ticaret şirketi söz konusuysa yönetim kurulu üyesi gibi onun organ temsilcisi de olabilir. Hiç fark etmez. Sonuçta aralarında bir sözleşme vardır. Her iki taraf da birbirine bağlıdır. Dolayısıyla rekabet yasağı daima sözleşmeye dayanır. Halbuki haksız rekabet neydi? O bir haksız fiildi. O zaman ne oldu? Bakın aynı maddi olaydan ötürü dayanabileceğimiz birden çok hukuki sebep varsa buna ne denir? Hakların yarışması denir. Artık ister sözleşmeye yani rekabet yasağı hükümlerine dayanırsın, İstersen de haksız rekabet hükümlerine dayanırsın. Hangisi işine gelirse öyle yaparsın. Ama ne yapmamalısın? Bu ikisini birbirine karıştırmamalısın. Canın çorba istiyorsa onu gidip mutfakta yapmalısın. Çünkü neden böyle diyorum? Dava dilekçelerinde, mahkeme kararlarında, hatta kimi Yargıtay kararlarında bile bazen buna dikkat edilmediğini görebiliyoruz. Peki bu sözleşme sona erince ne olacak? Bakın tarafların arasındaki o bağ ortadan kalktı. Artık birbirlerine bağlı değiller. Peki bu temsilci oradan buraya geçtiğinde bu bilgileri istediği gibi kullanabilecek mi? Çünkü artık öyle bir bağı yok. Hayır, tabii ki kullanamayacak. Peki neye göre?
Bakın bir sözleşmede fesihten sonraki durumu da düzenleyebilirsiniz. İşte rekabet yasağı da bunlardan birisidir. Tabii kimse kimsenin medeni haklarını namütenahi kısıtlayamaz. Ayrıca bazı rekabet yasağı anlaşmaları rekabet kanununa aykırılık da teşkil edebilirler. Fakat benimle kimya alanında yani konu sınırı, 2 yıl süreyle yani süre sınırı, İstanbul'da yani bakın coğrafi sınır rekabet etmeyeceksin gibi bir hüküm koyabiliriz. Bakın bu da nereden doğar? Sözleşmeden doğar. Hatta sen böyle bir hüküm koymasan bile zaten kanun kimi temsilciler için koymuştur. Sevgili arkadaşlar, diğer grup örnekler de iş şartlarına uymamak ve dürüstlük kuralına aykırı genel işlem şartları kullanmaktır. Mesela kelepçeleyici şartlar kullanmak gibi. Bu hükümleri de buraya bırakıyorum. Şimdi artık davalara geçiyorum. Önce kimler davacı olabilir? Müşterileri, kredisi, mesleki itibarı, ticari faaliyetleri zarar gören kimse. Bunun klasik örneği de kendisine karşı haksız rekabet işlenen rakiptir. Tabii fiilen zarar görmenin yanı sıra zarar görme tehlikesi de tazminat dışındaki davalar için yeterlidir. Hem rakip açısından hem de diğer davacılar açısından. Diğer davacılar kimler olabilir? Bakın ekonomik menfaatleri zarar gören ya da böyle bir tehlike altında olan kişiler diyor. Bunun haksız rekabet hükümlerinde bir genişleme olduğunu söylemiştik. Bu kişiler müşteriler olabilir. Onların yanı sıra tüketici örgütleri olabilir, iş örgütleri olabilir. Mesela ticaret odaları gibi, bankalar birliği gibi, ayrıca kamusal nitelikli kurum ve kuruluşlar da olabilir. Davalara baktığımızda 5 tane dava olduğunu görüyoruz. Tabiatıyla haksız rekabete maruz kalan rakip bunların hepsini açabilir. Diğerleri ise mavi boyalı olanları açabilir. Aynı şekilde bunların hepsi birden açılabileceği gibi bu davalar kademeli olarak da açılabilir. Kısaca gözden geçirirsek tespit davası ortada bir haksız rekabet olup olmadığının tespiti için açılan dava türüdür. Tespit davasının ne olduğunu usul derslerinde zaten görmüşsünüzdür. İkincisi olan men davası failin haksız rekabet sayılan eylemi yapmasının engellenmesi, bu takım davranışlarının durdurulması için açılır. Mesela bu haksız rekabet bir reklam şeklinde ise çeşitli mecralarda yayınlanmasının durdurulması gibi ya da iltibas konusu mallara el konması gibi. Tabiatıyla men dediğimiz zaman bu çoğunlukla ihtiyati tedbir şeklinde de olabilir. Bunu da zaten usulde görmüşsünüzdür. Fakat ticaret kanununda ayrı bir özel hüküm bulunduğunu görüyoruz ihtiyati tedbir hakkında. Gerek men davasına konu olabilecek ve gerekse maddi durumun ortadan kaldırılması davasına konu olabilecek ihtiyati tedbirler hakkında. Ayrıca gümrükte el koyma diye de ilginç bir tedbir var ikinci fıkrada ve bu tabii ki sürat ihtiyacından doğan ve mütakip fıkralarda zaten mahkeme denetimine tabi tutan geçici bir önlemdir.
Tekrar dönersek üçüncü davamız maddi durumun ortadan kaldırılmasıdır. Bu da haksız rekabet nedeniyle ortaya çıkan durumun ortadan kaldırılması ve eski duruma geri dönülmesi anlamına geliyor. Mesela ne gibi? Haksız rekabet yalan, yanlış, kötüleyici beyanlarla yapılmışsa bu beyanların düzeltilmesi gibi. Yahut da bir iltibas söz konusuysa iltibas konusu olan malların imha edilmeleri gibi. Fakat müşterilerin bu imha talebinde bulunamayacakları kanunda özel olarak söyleniyor. O da ikinci fıkrada. Bu iki davayla alakalı bir diğer özellik, yani men davası ve maddi durumun ortadan kaldırılması davalarında alınan hükümler söz konusu malları doğrudan ya da dolaylı şekilde ticari amaçla elde eden kişiler hakkında da icra edilebilirler. Halbuki usuldeki temel kural nedir? Bir mahkeme kararı kimin hakkında alınırsa ancak ona karşı icra edilebilir. İşte bakın burada özel bir durum var. Ne gibi? Mesela Muhittin sizin malları taklit ettiği bir iltibas var. Siz de gittiniz hem el koyma için men davası açtınız hem de bu malların imhasını istediniz ve davayı da kazandınız. Fakat o arada Muhittin malları Alaaddin'e devretmiş. Şimdi gidip bir tane de Alaaddin'e mi dava açacaksınız? Hayır, kanun diyor ki gidip Alaaddin'in deposunda bu mallara el koyabilirsiniz. Tabi ticari maksatla elde etmişse diyor kanun. Diyelim ki bu Alaaddin gidip malı pazardan aldı, sırtına giydi. O zaman adamın sırtındaki tişörtü çıkartamayacaksın. Diğer davalarımız ise maddi ve manevi tazminat. Tabiatıyla tazminat deyince bir zarar bulunması lazımdır. Zarar tehlikesi bunun için yeterli olmaz. Ve yine haksız rekabetin bir haksız fiil olduğunu göz önüne alırsanız zararın mağdur tarafından ispat edilmesi gerektiğini, bunun da zor bir iş olduğunu hatırlarsınız. İşte burada kanun koyucu bir kolaylık tanımış. Diyor ki tazminat olarak haksız rekabet sonucunda failin elde etmesi mümkün görülen menfaatin karşılığına da hükmedilebilir. Yani ben 100 lira zarar gördüm, bu zararı ödesin diyebilirsiniz. Ya da buradaki imkanı kullanıp bu fail bu işten 150 lira kazanmıştır, tazminat olarak ben bunu istiyorum da diyebilirsiniz. Bakın ispat standardında da yine bir gevşeme söz konusu. Elde etmesi mümkün görülen menfaat diyor. Geldik sonuna arkadaşlar. Bunu görüp artık bitirelim. Tıpkı diğer haksız fiillerdeki gibi haksız rekabet sayılan eylemler de aynı zamanda suç teşkil edebilirler. Mesela sahtecilik ya da dolandırıcılık suçları gibi. Böyle ağır suçlar varsa zaten gereği yapılır. Fakat hiçbir ağır suç kapsamına girmese bile Ticaret Kanunu'nun 55. maddesinde yer alan haksız rekabet eylemlerinin her biri ayrı ayrı suçtur. Bu tabi 2 yıla kadar hapis cezasına bağlı, öyle çok da ağır olmayan bir suç. Soruşturulması ve kovuşturulması şikayete bağlıdır. Demin gördüğümüz hukuk davaları için zaman aşımı süreleri de 1 yıllık kısa ve 3 yıllık uzun olmak üzere 2 tanedir. Tabiatıyla bu eylemin aynı zamanda suç teşkil etmesi durumunda daha uzun olan ceza zaman aşımı süresi uygulanacaktır. Evet, bugünlük de bu kadar sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimize kadar hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.